Merhabalar, Yatırım ve Finans'a hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Arkadaşlar öncelikle katıla katılma fikri bile aklınıza geldiyse teşekkür ederim. Bu videoda katıl seviyelerinin özelliklerinden, bu videoların hangi günler geleceğinden bahsedeceğiz. Dediğim gibi pazartesi itibariyle yeni bir plan hazırladık. Onlara dahilinde günü gününe katıl videoları artı sürekli artan canlı yayınlar devam edecek. Neredeyse katıl içeriklerini iki katına, üç katına kadar çıkardık. Ayrıca bu özellikleri en doğru şekilde nasıl kullanırsanız bunları göstereceğim. Çünkü bazıları üye oluyor ama nasıl kullanacağı hakkında bilgisi olmuyor. İsterseniz öncelikle başlayalım. üç ana seviyemiz var. İlk üç seviyemiz destek bir, destek iki ve destek üç. Ee, kanala destek vermek isterseniz kardeşim sayende para kazandım. Al bu da gönlümden koptu demek için verilen seviyeler. Bu seviyelerde video içeriğimiz mevcut değil arkadaşlar. Sadece genel açık canlı yayınlarda e, daha fazla e, ön plana çıkmanıza, sorularınızı daha rahat görmeme ve daha hızlı cevaplamamı sağlıyor. Ayrıca yorumlar kısmında o katıl üyeliğiniz gözüktüğü için yorumlarınıza daha önce cevap verebiliyorum. Çünkü çok fazla yorum geliyor. O katıl yorumları en üste çıkıyor ve ben de daha rahat cevap verebileceğim ki bundan sonra yine özellikle katıl üyelerinin yorumlarına olabildiğince cevap vermeye çalışacağım. Şimdi geldik ana gruplara. İlk grubumuz yatırımcı seviyesi, ardından ekonomist, ardından da en önemli seviyemiz olan iş insanı üyelik seviyesi. Şimdi ilk başta yatırımcı seviyesiyle başlayalım arkadaşlar. Canlı yayınlarımız buradaki en önemli konu. Artık hafta içi akşamları canlı yayınlara başlıyoruz. Allah bir kaza bela vermezse, bir sıkıntı vermezse e, olabildiğince haftada dört gün canlı yayın yapmaya çalışacağım. Bunlar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ki az sonra daha detaylı bakacağız. Bunların dışında temel hisse analizlerimiz olacak Borsa İstanbul'da. Özellikle yakında Türk Hava Yolları'nın gelecek, Mavi'nin gelmesini planlıyorum. Tüpraş'ınki şu an hazırlanıyor. Detaylı videolar olacak bunlar. Turkcell'inki olacak ve çimento sektöründeki hisselerin temel analizleri olacak. Bu sektördeki hangi hisselerin alınması gerektiğini, orta ve uzun vadede özellikle sağlam hisseler, aynı şekilde bilanço dönemlerinde en iyi bilanço açıklayan en sağlam hisseleri bu videolarda belirteceğiz. Bunların dışında haftalık piyasa analizimiz olacak. Pazartesi günü hafta açılmadan bu analiz sizlere gelecek. Ki dediğim gibi bu pazartesi de bu videoyu göreceksiniz. Özellikle arkadaşlar benim bu grupta en çok anlatmam gereken yere geldik. Haberler ve piyasa. Altında niye gönderi kısmı yazıyor? Sebebi şu arkadaşlar. Çünkü çoğunuz buraya bakmıyorsunuz. YouTube'da ister telefondan bakarsınız, ister bilgisayardan, ki çoğunuzun telefondan girdiğini biliyorum. Kanalıma girdiğinizde hafiften sağa kaydırdığınızda orada gönderi kısmı mevcut.
Bu gönderi kısmında ben paylaşımlar yapıyorum ki dediğim gibi bu paylaşımlarda hisselerden bahsediyoruz, haberlerden bahsediyoruz. O anlık trade işlemleri yapmanız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Endeks hakkında ve diğer ekonomik veriler hakkında görüşlerimi paylaşıyorum. O yüzden haberler ve piyasa kısmını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada neredeyse her gün paylaşım yapacağım ki yapıyorum da. Dediğim gibi önemli bilgiler paylaştık. Özellikle uzun vade portföyler hakkında bilgilendirmeleri orada yaptık. Bu kısmı takip etmeyi unutmayın. Ama en önemlisi tabii ki canlı yayınlar. Bunlara gelmeniz önemli arkadaşlar. Ya yirmi bir sıfır sıfırda ya yirmi iki sıfır sıfırda olacak. Net bir saat yok mu? Tabii ki net bir saat yok. Dediğim gibi o günkü müsaitlik durumuna göre yirmi bir veya yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayınımız olacak ki yine bunun bilgilendirmesini bu gönderiler kısmından yapıyor olurum arkadaşlar. Diğer tarafa geldiğimizde ise ekonomist üyelik seviyemiz var. Burada arkadaşlar bakın. YouTube'da videoların açıklama kısmı var. Değil mi? Burada ben Telegram ismimi arkadaşlar oraya koyuyorum. Telegram linkini koyuyorum. Oradaki Telegram e, linkime tıklayıp direktmen Telegram'da benim sohbet ekranım çıkıyor. Sorularınızı sorabilirsiniz. Ama sormadan önce şunu yapmanızı istiyorum. Ya isminizi, soy isminizi, YouTube adınızı detaylı bir şekilde yazmak. Ama bu benim işimi zorlaştırır veya daha kolay bir şekilde ekran kaydını veya fotoğrafını, e, üyeliğinizin, katıl üyeliğinizin gösteren ekran kaydını veya arkadaşların fotoğrafı orada bana önce Telegram'dan atarsanız üye olduğunuzu anlayabilirsem ardından sorularınızı cevaplayabilirim. Dediğim gibi müsait olduğum her vakitte bu Telegram üzerinden sorularınızı cevaplayacağım. Burada da sizden şunu rica ediyorum. Evet, sorularınız borsa ile ilgili olsun. Mesela şu bir soru değildir arkadaşlar. Bu geliyor mesela bugün geldi. Niye? Mesela ben bu videoyu çektiğim gün normal her gün saat on altıda attığım videoyu saat on dokuzda attım ki hafta kapanışıydı işte. Daha doğru bir bilgilendirme yapayım diye endeks kapansın diye on dokuzda attım. Yani çünkü dedim direktmen Instagram'dan şu mesaj geliyor. Biliyorum e, bu güzel bir şey bu arada. E, niye video gelmedi, niye video gelmedi? Bu çok güzel. Ama bazı benim telefon numaramı ele geçiren insanlar WhatsApp'tan da bunu bana yazıyor ki bu hoş değil arkadaşlar. Sorularınızı borsa ve ekonomiyle sınırlandırırsanız benim için çok daha iyi olur. Çok daha verimli bir e, e, soru sorma ortamı oluşturabiliriz. Bunun dışında özel yatırım videosu, temettü portföylerinden, özellikle şu dönemde Amerikan borsası ve kriptolardan bahsedeceğiz. Benim şahsi yatırım hamlelerim arkadaşlar. Bunları normal tarafta paylaşamıyorum. Çünkü S P K denetimimi, diğer dava konularımı, bir sürü şeyle uğraşıyoruz hukuki olarak. Aynı şekilde çok da legal değil aslında, belli oranda manipülasyona giriyor. Bu tarafta hem kendi hamlelerimden, hem alınabilecek hisselerden, hem de birçok diğer konuyla ilgili özel yatırım videoları paylaşıyoruz. Haftada en az bir defa, ki sayısını da arttırmayı denerim ama haftada en az bir defa özel yatırım videosu da kanalda mevcut olacak. Ayrıca cuma günü Arkadaşlar yine bu hafta sonu e, pazar gelir yüksek ihtimal ama haftadan itibaren, cumadan itibaren enerji ve yazılım analizinin olduğu ki çok popüler iki sektör bir video gelecek. Bu iki sektörü bir videoda anlatıp sizlere yirmi yirmi beş tane hisseyi teknik analizini çıkaracağız, haberlerine bakacağız ve gelecek hafta neler yapabileceği hakkında paylaşımlarda bulunacağım. Bunun dışında geldik en önemli üyelik seviyesine. İş insanı üyelik seviyesi arkadaşlar. Burada en önemli konulardan biri canlı görüşme. Ee, hafta ayda, bak ayda on dakika boyunca ki diyeceksin ki on dakika çok fazla insan yazıyor arkadaşlar. Benim de dediğim gibi günde o kadar fazla vaktim olmuyor ki on dakika gayet yeterli. Sıkıntı olmaz dedi. on dakika oldu ben gidiyorum kardeşim demem. Uzarsa on beş yirmi dakikada yaparız. Bunda bir sıkıntımız yok. Ama genel görüşmelerde on dakika genelde yatırımcının sorularına ve portföyleri için yetiyor temel olarak. Dediğim gibi sorun olursa daha da uzatırız, benim için sorun değil. Birebir canlı görüşmeler yapacağım ayda bir defa iş insanı üyelerine özel. Burada da yapacağınız şey yine bana Telegram üzerinden yazmak olacak arkadaşlar. Mail üzerinden ulaşabilirsiniz ama maillere daha geç cevap veriyorum. Telegram daha hızlı olacaktır diye tahmin ediyorum. Yine katıl tarafının arkadaşlar ya YouTube isminizi, adınızı, soyadınızı veya daha hızlı bir şekilde katılı üyesi olduğunuz dair bir fotoğrafı bana Telegram'dan veya mailden atarsanız ben uygun olduğum bir zamanda sizlere görüşüm ayarlarım. Google Meet veya arkadaşlar Zoom üzerinden birebir görüşmemizi yaparız. Portföyleriniz veya hamleleriniz veya sorularınızla ilgili. Bunun dışında bence en önemli kısma yine geldik. Bence gerçekten en önemli kısım bu. Telegram grubu arkadaşlar. Burayı daha aktif kullanacağım pazartesi itibariyle. Çünkü bu dönemde çok aktif değilim. Neden? Çünkü Telegram grubunun asıl olayı trade. Ama benim Telegram grubunda özellikle şu an oradaki yatırımcılara söylediğim şey şu. Yine belli hamleler veriyorum. İstemeyerek de olsa siz istiyorsunuz diye. Ama altına sürekli şunu yazıyorum. Trade'den uzak durun. Trade'den uzak durun şu dönemde. Ki haklı da çıktım. Büyük insanları çökerttiler. Değil mi? Pat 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 haberlerle insanlar batırıldı. Bu videoyu çektiğim dönemde. Orada hem kısa, orta, uzun vadeli piyasa hakkında görüşlerim, trade hamlelerim ki dediğim gibi onların al ve sat yerlerini de pazartesi itibariyle vermeye başlayacağım. Bu gruba gelebiliyorsunuz. Peki yine nasıl gireceğim ben Telegram grubuna diye sorarsanız arkadaşlar yine çok basit bir şekilde anlatayım. Üyeliğiniz bu arada otuz gün boyunca geçerli olacak. Bana yazdığınızdan itibaren. Yine açıklama kısmında dediğim gibi o Telegram linkinden veya mail üzerinden telefon numaranızı yazıp isminizi yazıp Telegram grubuna gelmek istiyorum diyebilirsin. Eskiden her ay farklı Telegram grubu açıyorduk. Bu zor. Artık otuz gün boyunca sayaç içerisinde daha kolay bir şekilde Telegram grubuna ekleniyorsunuz. Oradan çıkarıldığınızda otuz gün bittiğinde tekrar yazarsanız, hala üyeyseniz veya buna ayrıca ödeme yapıp geldiyseniz tekrar size ekliyorum. Süreniz otuz gün boyunca dediğim gibi burası da çok faydalı olacağına inanıyorum. Bunun dışında pazartesi itibariyle yüksek ihtimal çarşamba bulur ama eğitimler atmaya başlayacağım. Bunlara erişebileceksiniz. Ve bence yine çok önemli serilerimizden biri model portföy serisi. Uzun vadeli bir model portföy yapıyoruz. Ki bunun da videosu çarşamba günü gelecek. Burada da belli güncellemeler yapacağım.
on beş hisse Borsa İstanbul'da, bunun dışında kripto para piyasalarında, Amerikan piyasasında, altın tarafında, gümüş tarafında veya diğer fonlar tarafında değişikliklere gideceğiz. Bu önemli bir şey. Uzun vade yatırım sadece öyle her ay, her hafta almak değildir. Her dönemde hisselerin uygun veya pahalı olduğu dönemler vardır. Uzun vadeli ve portföyü sizlerle beraber takip ediyoruz. Özellikle gerçekten uzun vadeli yatırımcıların takip etmesi gereken bir seri. Bu minik e, alımlar, işte yüzde bir aşağıdan almak, yüzde iki aşağıdan almak veya doğru noktaya gelince belli oranda azaltmak uzun vadede sizin kazancınızı çok çok arttıracaktır. Bu seride çarşamba geliyor, izlemeyi unutmayın lütfen. Şimdi şöyle bir toparlarsak burada takvimimiz mevcut. Hangi gün hangi video var? Arkadaşlar dediğim gibi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe akşamları canlı yayınlar. Pazartesi sabah olur yükseltmel, piyasa açılmadan haftalık piyasa analiz ve özel yatırım videosu. Salı günü temel hisse analiz, çarşamba günü model portföy, perşembe günü temel hisse analiz, cuma günü de haftalık enerji ve yazılım analiz videosu da gelecek arkadaşlar. Katıl özelin haftalık içerik takvimi bu şekilde. Hem bana destek vermek için hem de daha fazla içerik için buraya gelmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Fiyatlarımızda da bu yıl bir artırım yok. Asgari ücret arttı, memur zamları arttı ama bizim fiyatlarımız aynı şekilde. En fazla üyeliğe bile asgari ücretin sadece bir bölü on bir, yani yüzde sekizine yüzde dokuzuna katılabiliyorsunuz ki bir yatırımcı için çok da yüksek bir meblağ olduğunu düşünmüyorum. Hadi benim param yetmiyor, yatırımcı üyeliği neredeyse asgari ücretin otuzda biri, otuz beşte biri. Sadece asgari ücret, bir günlük asgari ücrete bir ay boyunca canlı yayınlara erişebiliyor olacaksınız. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.